Herkese selam arkadaşlar. Endro Pubg kanalına hoş geldiniz. Yeni cihazımız, ölüm makinemiz iPad mini 5 kutu açılımı. Arkadaşlar ben kutumu orada alırken açtırdım. Neden? Tedbir amaçlı. İçinde bir eksi, ne bileyim, herhangi bir şey olmaması için ben açtırdım. Şarj adaptörümüz şöyle 10 voltluk güzel bir şarj makinesi. Şarj adaptörü. Şöyle bir tane şarj kablomuz. Bunlar gerçekten çok güzel bir şarj makinesi. Hani bayağı bir hızlı. Çok o kadar incelemeyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Uzay grisi. Şu anda arkadaşlar bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla iPad mini'nin üretimi durduruldu. Neden anlamadım. Tutulan bir cihazın üretimi neden durdurulur? Hiçbir fikrim yok. Silver dediğimiz gümüş yani. Yoktu. Sadece uzay grisi vardı. Hiç zorlamak istemedim. Kalmaması nedeni. Çünkü benim bulunduğum bölgede baya baya uğraştım. Bulamadım. Baya zorlandım. En son bunu buldum. Rengini falan hiç sıkıntı yapmadım. Çünkü ihtiyacım var, aldım. Yani almak isteyen arkadaşlar için biraz hızlı olmalarını tavsiye ederim. Rengine falan bakmayın. Önemli olan cihazın canavar olması. iPad mini de zaten 10 numara canavar bir tablet. Şöyle arkadaşlar. Açalım. Ben açtım ama poşetini yırtmadan kurulumunu da yaptım. PUBG'yi de indirdim. Testini yapacağız. Şöyle. Şifremi de koydum. Gayet seri. Tablette hiçbir sıkıntı yok. Şarjını bitirip 12 saat şarjda kalmasını söylüyorlar. Ben bilmiyorum. Hiç öyle bir şeyler uygulamıyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum yani. Şilodumu falan bağladım. Dilerseniz bir PUBG testimizi geçelim. Ben hemen giriş yapıp geliyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal headcam yaparım arkadaşlar orayı.
Kaç kişi?
Hmm.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! Cover me!
Bilmiyoruz arkadaşlar da. Yani ilk oyun ya. Normal biraz. Daha oynadığım yukarı ayarları yaptım.
Enemy down!
Sesim ne kadar geliyor onu da bilmiyorum şu anda. Oy oy oy.
No mercy!
Şaka maka oynuyorum ha.
Target down! Reloading!
Acemilik ekran modu var arkadaşlar. Kuzenimin iPad'den birkaç kez oynamıştım. Oldu.
Cover me!
Onun dışında ilk defa oynadım.
Kill!
Parmaklara yetkim var. 5 parmak. Hatta 6 parmak çıkabilirim. Ama şu anda 5 bana iyi geliyor. Bilmiyorum. Bakacağım zamana göre. Fark ediyorsanız eğilmeler, kalkmalar biraz sıkıntılı. Neyse. Şu maç bitsin. Ben bir saat falan alışma süreci yapacağım. Bir alışma süreci olsun.
Killing spree for the red team! The red team is in the lead.
Bazen <laughs> gidiyor işte. Bir kere şaşırmaya başladım var ya. Bütün parmaklar şaşırıyor ya. Böyle bir şey var mı? <clears throat>
Expired! Clear!
Ya yerde yatmaktan başka bir şey bilmez misin be adam? Ama nasıl basabiliyorum onu?
Ya nasıl?
Reloading!
Bir saniye arkadaşlar. Gerçekten şöyle ben oraya nasıl basıyorum? Dürbün benim şurada arkadaşlar. Ateş de şurada.
Expired! Cover me! Dead! Reloading!
Great! You're about to win!
The blue team is about to win! Clear! Dead! Cover me! The red team is unstoppable!
İyi gibi ya. Cihazda hiçbir sıkıntı yok ama bizde var şu anda sıkıntı. İşte 5-10 dakika alışma sürecinde biraz daha. PS oynayamayacağız.
Blue team victory!
Ay ben almışım. Neyse arkadaşlar. Bir yarım saat sonra görüşmek üzere. Bay bay.